Kanalıma hoş geldiniz. Ben Toğrul. Şimdi bak, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen burada kalmıştık. Evimizi düzeltiyorduk. Hemen düzeltelim. Bugün bence buran kurtarırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buralar darmadağın, biraz karışık arkadaşlar. Evet, şuraları düzeltelim arkadaşlar. Şuradan getirelim. Uzun çekecek ya bu dikmek. Bir evin içi var, iki mertebesi var. Bir mertebesi bu boşta. Şuna bakın.
Burada farel var. Bütün bulaqlar hara gedir? Qurutun yerlər su.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Görmüşəm özünə yaxşı, yaxşı. Kürdən oradan qəşəng. Orada yeyib içirdiniz, yoxsa
Ne be o? Bunu kim koydu ya? Galiba ben koydum. <laughs> Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Bir şey kalmadı ya. Bu biraz blok koydukça oluyor. Ama çok zor, çok zor arkadaşlar. Çok. Uy, şu kadarcık şey kaydı arkadaşlar. Evet, bunu koydukça oluyor. Görelim. Part üç arkadaşlar bu da. Arkadaşlar göreyim üzüm açabiliyor mu yoksa yok. İnşallah açılabilir.
Onlardan görməm ki,
Açılmıyor.
ha.
Açılmıyor arkadaşlar maalesef. Bir gün yüz açacaktım ama açılmadı arkadaşlar. Aha bitti bura. Arkadaşlar ben ikinci katın çıkmak yeri hmm, burada yapacağım.
Hə, götürün yer.
O yaş, özü yaşıl deyil o. O əli əkəmsə başladı, sabahına başladı. Deyir o qədər təmizdir ki, ağacların yaşıllığı da düşür üstünə.
Ələn gəlir.
Ay sərən gəlir. Sırf heç olmuşmuş da kimsə çəkmiş yerə
Evet arkadaşlar.
Gördü suyu
Gözəlliyə bax.
Ora sən göydən girmək olmaz.
Hə, hamısını mən əkdim.
Ha, adam başqa maşına.
Hər ailəyə on beş manat pul verir.
Manat verir.
Hə.
Ancaq
Soyuqdur, tanı qoymadı.